Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Lancelot oynayacağız. Yanımda Ekrem var. Eko ile birlikte girdik. Eko hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne oldu, yine bir enerji veriyorsun bana videoda. <laughs>
Oğlum bir enerji gol iki şu heriflerin canı korkak diyeceğim de gitti hadi aldı sarhoş ya.
Sen rahat ol oğlum. Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce like atmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Ee, kanala abone olmayanlar varsa abone olarak destek olabilir. Ekrem'in kanalını da açıklama kısmına bırakacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Instagram'ı da aynı şekilde hem YouTube hikayesinden hem de açıklama kısmında bulabilirsiniz. Takip etmek isteyenler varsa diyerek videomuza geçelim. Dedim ki bayağıdır Lancelot oynamamışım. Ulan dedim bir Lancelot videosu patlatırız. Hemen dedim Lancelot gidip alayım ve Lancelot videosu çekeyim. Şöyle bakalım hızlı bir şekilde alalım. Kanka bu arada altta Moskova oynuyor. Çok iyi. Şöyle şu yeşili alalım kanka hemen.
Ben şöyle saflaştır almış.
Aa aslında şeyi alabilirdik lan kanka. Akdeniz'e.
Akdeniz.
Evet evet Akdeniz'e.
Dikkatsizliğimize verelim.
<clears throat> Şöyle redde alalım arkadaşlar.
E W atıyorum ha.
Ha?
E W atıyorum. E W atıyorum diyorum. <laughs>
Sen rahat ol oğlum ya. Ah.
Ama o böyle diyorsa yüzde yüz.
Abo iyi W atıyoruz da iyi çarpı atamıyoruz kanka.
Ama bak Batu.
<laughs>
Vallahi çarpatamıyor. Büyük sıkıntı. Ha ne yapıyor bu?
Moskov. Selam kardeşim. Bir de sap basıyor bak bak. Helal. Aa lan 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 lan.
Bak bak bak.
Ya kanka niye çalıyorsun? Ben onu kesecektim ya.
Batu ya kaçaydı?
Ya kanka adamın manası yok, mal mısın? Nereye kaçıyor?
Kaçardı ka kaçardı kaçardı sen ne bileyim.
Ya Allah'ım şu Franco'lar benden ne istiyor ya? Lan tam adam keseceğim, adam beni kula bir de fiskeyle çekiyor utanmadan.
Gitti de adamı
Ulan Franco sen bittin oğlum.
yapar abi.
Bu bana yapılır mı lan? Bittin lan sen. Bu oyunu sana zindan etmezsem.
Ayıp değil mi lan?
Geberdi geberdi. Hasar yedi çıktı. Lan şey nereye atıyor lan, Selena'ya bak. Nereye atıyor stunları?
Dağa taş atıyor. Nereye atacak?
Aha beni çekecek.
Ama açık Batu çekileceğiz. Çekildik.
Beni çekecek.
Hissediyorum.
Beni çekecek hissettim.
Aha yedi.
Devam et. Çok iyi be.
Daha nasıl taklayayım Batu?
Hop. Çok güzel, çok güzel, çok güzel arkadaşlar. iki kill aldık oradan. Mükemmel oldu. Oğlum Franco bittin lan sen. Beni öyle fiskeyle nasıl çekersin sen?
Daha
Arkadaşlar bu arada tepkim biraz fazla gelmiş olabilir.
az daha e,
Efendim kanka.
az daha ölüyordum. Gel geberme laf atacağım diye de şunu al. Ben bak, bak bafa öleceğim lan.
<laughs> Oğlum sen canına niye buff'a giriyorsun? Sana diyorum benim canıma bak Eko.
Vallahi bana diyor gelmiş tüm baba.
Tamam arkadaşlar, şöyle buff'ımızı alalım, red'e gidelim. Bu arada biraz fazla bağırmış olabilirim, kusura bakmayın. <laughs> Kulaklıkla izleyenler kusura bakmasın.
Batu, re- Red'i al.
Efendim.
Seninle şöyle bir keşfe çıkalım gel. Dört oldum ben.
Aynen aynen. Biz bir kanka keşife çıkalım. Bizim Layla'ya bak, Layla git.
Lan.
Dön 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 dön, sen oradan dönersin, yaparsın. Yaparsın.
Yaparım tabi lan.
Adam yapıyor dayı.
Beni kule altına. Şunu kes, şunu kes. Takılıyorum, gir gir.
Lan ya beni attı ya. Beni attı kanka.
Oradan oraya gitmen yok mu?
Hayır gidemem. Beni attı kanka. Tam ulti atıyordum. Moskova beni geri itti. Kanka şanslılar biraz ya. Bam.
Kil, kil alacağım diye ulti attı la Batu, senden de korkulur ha.
Kanka mecburen bir dahaki, az önceki maç ne olduğunu biliyorsun. Arkadaşlar az önceki maç yine Lancelot aldım.
Bek.
Dedim Lancelot videosu çekeceğim. Ulan sonra gümüş aldım ama nedenini bir sorun.
Gümüş aldı ondan sonra da.
Kaç kaç asistim vardı Eko?
Gel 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 gel.
Dur dur dur. Bir dakika arkadaşlar söyleyeceğim, bir dakika. Şu C C'yi kesmem lazım. Bam. Tamam güzel. Arkadaşlar on, on, on iki falan asist yaptım. iki kill on iki asist. Çok güzel. Kanka bence bunu bu taraftan girersek keseriz. Ne diyorsun? Hem kaçamaz herif. Bana ulti atar, ulti atarsa sıkıntı ama.
Yola yok, açamaz.
Sana attı ultiyi.
Bana attı. Kuleyi öldürdü beni ya.
Tamam güzel. Kanka bilmiyorsun, araba almışsın ya.
Bilmiyor mu? Utan lan. Tüh, yazıklar olsun.
<laughs> Arkadaşlar şöyle.
Beyze gel Beyze, buff'ını al.
Dur kanka buff'ımı alayım, ondan sonra red'imi alıp geleceğim. Hatta sen red'e gel direkt.
Vallahi seni o ikisini alana kadar yarın olur.
Yok yok sen direkt red'e gel, ben alırım hemen. Çok hızlı kesiyor oğlum Lancelot. Ee, arkadaşlar bu arada Lancelot orman oynayabilirsiniz ama e, kill almazsanız bayağı bir geri düşüyorsunuz. Baştan söyleyeyim. Onu da aklınızda bulunsun. Şöyle red'imizi alalım. <clears throat> Zaten oynamak e, bayağı zevkli.
Gel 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 gel.
Kanka Franco'ya çarpma ya. <laughs> Zaten çarpamadı.
Çarpmadım oğlum bilerek, deli misin?
Bilerek mi çarpmadı? Olan o ne lan, bu ne?
Ama burada burada varmış lan Batu.
Yanlışlıkla adamı kestik lan. Lan ben C C'yi çarpacağını sandım kanka, biliyor musun?
Ben, ben de niye giremedim diyorum. Ben, ben de ona çarpacaktım normalde.
Tamam şöyle e, mid farmını biraz itelim. Yine çekici atıyorsun al. Milletin arabası çekici tam kafama atar. Ekrem nereye atıyor ya?
Ben daha ne öreyim oğlum? Böyle bu da ekleme salça oluyor.
Eko beni alsana hadi. Al beni, al al.
Gel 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 gel.
C C. <laughs>
Selam kardeşim.
Lan. Tamam.
<clears throat> Atlama. Dur sakin ol, atlama. Kanka gel bir turtle girelim direkt. Zaten bayağı öndeyim arkadaşlar. Artık bu saatten sonra tek atarız. Kanka ultim var mı?
on beş saniye.
Çok ya. Moskova buralarda bir yerlerde, bilgin olsun. Hmm, alttaymış.
Silvana da şeydi.
Kanka bu lan şeyin gölgesi gelene kadar. Oğlum gelsenize, bana taklattırmayın şunu. Kanka adam çimende bak.
Bunu alamayız Batu.
Çim...
Gel gel Batu.
Bunu boz ya. Çimende adam bak, gelecek çarp atacak.
Bozmadım zaten. Ne öreyim Batu?
Tamam tamam aldım. Oğlum çarp çarp atmadan aldım lan buff'ı.
Gel gel Batu.
C C. Bu oyun C C var ya, iyi bir tilt olacak.
Selam kardeşime. Selam kardeşime.
Tamam güzel, tamam. Sorun yok. Bütün killer de bize kalırsa arkadaşlar, sadece biz kasılırsak bu sefer oyun uzarsa sıkıntıya düşeriz. Ee, biraz daha adamlar alsın killleri. Şöyle e, buff'ımızı alalım. Turtle buff'ı da bizde kaldı. Red'i de alacağım kanka hemen. Gir red'e. <clears throat> Bitmeyen savaş mı çıksam, e, umutsuzluk mu çıksam diye baktım da. Bitmeyen savaş daha iyi gider gibi şu anda. Varsa ultin al beni.
üç saniye gel, üç.
Sür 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 kanka sür.
iki, bir.
O Hayabusa'ya çarp bu sefer. Gölgesi yok. O, lan.
Lan burada, burada değil miydi? Rastgele denedim lan oradadır diye.
Ben aa bu ne lan? İyi lan, seni ultiledi adam.
Tamam beni ultiledi.
Tamam. Bunu da keserim. Tabii Hayabusa gelmezse.
Hayabusa geliyor da yanındayım.
Tamam tamam bir şey olmaz. Sen git kanka. Seni kesebilir.
Gel gel. Gel gel gel. dört, üç, iki ultim var. Gel şurada bekle.
Gezersin gezersin.
Bak yukarıya biri gelecek bak. Kuleye biri gelmesi yok mu? Aha geldi.
Aha <laughs> Moskova. <laughs> Çok iyi kanka. Helal. Tamam güzel.
<laughs>
Oğlum kanka şeye basıyorsun ya, Nos'a basıyorsun ya, hani adam göremiyor ne o çok hızlı gidiyor çünkü.
Hmm.
Şimdi C C bir biraz açılırsa arkadaşlar kesebiliriz.
Vaa stun yedi. Batu yine gitsen yine keser.
Tamam öldü öldü. Aa Selena'nın şeyini ölmesi gerekiyordu.
Ölmedi.
O yüzden ulti attım lan. Dedim Selena'nın o şeyini öldür. Birinci skill var ya kanka patlayan.
Tamam anladım ben seni dedin. Rahat ol.
Ee, şöyle buff'ımızı alalım. Buff'ımız bitti arkadaşlar. dokuz sıfır oynuyoruz. Baya güzel. Baya öndeyim zaten şu anda. Bu saatten sonra herkesi tekleyebilirim diye düşünüyorum. Kanka red'imi de alayım. Ondan sonra bir fight yaparız ya. Turtle fight olur.
Ultime on saniye var. Biraz red al gelir zaten ultim.
Öyle mi diyorsun?
Hmm. Gel aşağı gidelim.
Hmm. Gel alta gidelim. Altı itelim, ondan sonra da oradan yolculuğa çıkarız. Biraz gezinti yaparız.
Orada artık talil, talili hangisi ise onun tepesine çökerek.
<laughs> Artık hangisi gelirse önümüze kanka. Al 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 beni al. Sürmi de bakalım. Oğlum ölebiliriz ha. Şöyle koşu yoluna doğru ultiyi. Atlama. Tamam. Kanka çimende olabilirler. Dikkat et. Geliyor geliyor buraya geliyor.
Ben beyit atıyorum Batu, sen beyitle, ben arabayla geleceğim.
Çok şey yapıyor ya. Aşırı stun vuruyor.
Geldim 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 Batu, beyitle.
Baitliyorum da kanka kimi keseceksin ki?
Beyitle beyitle.
Kimi keseceksin?
Hepsini keserik Batu, ayıp diyorum.
Tamam. Ah be.
La beni kule altına al diyor.
Seni kule altına alıp ultileseydi o şeyi de keserdim Franco'yu. Çok güzel çarptın kanka bu arada.
Neyse.
Eline sağlık.
Önemli değil.
Kanka onu bana salsana. Teşekkürler. <clears throat> Şu anlık arkadaşlar her şey güzel gidiyor. Hiç sorun yok. Bakayım gold'uma. Oo sekiz bin gold'um var lan. Şu an cidden tek atarım ama. Hatta bir Franco geliyorum kanka. Bekle.
Öldü oğlum o gelene kadar.
Öldü bile adam. Şu anda Lancelot'la arkadaşlar hiç kimse e, fight'a giremez. Geliyorum o bu arada. Moskov'u kesebilirim. Çarp attım, ölebilir. Ölmedi lan. Ölmedi. Canı gördü mü kanka?
Sen öldün. Gördüm.
Hayır ya, ben Silvana'nın orada olduğunu görmedim. Oradan da kaçamazdım kanka artık ulti attıktan sonra. <clears throat> Sorun yok arkadaşlar, sorun yok. Zaten bayağı öndeyiz.
Ben gideyim de senin buff'ını alayım.
Al al, canın sağ olsun.
Ba ilk defa aldı la. Ne nasıl öyle ettin?
Kanka videodan sonra şey yapacağım. Çaktırmasana, videodayım diye diyorum. Prim oğlum bunlar. Öğren bunları.
<laughs> Arkadaşlar Batu normalde böyle bir insan değil ha, aman.
<laughs> Yok be oğlum. <laughs> Şöyle.
Gel gel, hazırladım buff'ını, gel al. Bugün buff alasım yok.
Kanka bak gelirim.
Bugün iyi günümdesin Batu.
Tam geldiğimde çekici atarsın var ya, videoda direkt iptal ederim videoyu bak.
Bugün, bugün iyi günümdeyim.
Kanka bak lütfen atma çekici. Aldım ki çarp attım.
Gel gel. Aa, Red'ini, Red'ini almış, gel seninle bir ufak gezintiye gidelim. Seni karşı base'e bırakayım da aklın başına gelsin.
<clears throat> Aman kanka kule altı girme de da- daha fazla ölme bence. Bakayım kaç kez ölme. Gerçi çok ölmemişsin ki. Aman he kanka.
Aman çık Batu.
Beni oğlum Franco.
Ama Batu'yu öldürdüm. <laughs>
Kanka Franco bana direkt fiskültü attı bu arada.
Tek Franco fiske ulti atsa Silvana ultiledi seni. Ondan sonra C Y C ultiledi. Tüm ultileri sana attılar.
<laughs> Oğlum Lord gitti ya senin yüzünden. Kanka oyunu sattırıyorsun bak. Gold'um şu kadar fa Gold'um o kadar fazla ki.
Vallahi la.
Bizim Layla zaten
Çok gezerek ayağına bok bulaştı Batu.
Bizim Layla ne işte lan? Layla ne durumda? bir beş gidiyor herif. Zaten şaşırdım arkadaşlar.
Adam Roman Adam Romanyalı, ne bekliyorum?
Chu da bir dört oynuyor. Efendim kanka?
Adam Romanyalı diyorum, ne bekliyorum?
Ha doğru söylüyorsun.
Allah'tan akıllılık edip doğa rüzgarına çıkmış. O kadar aklı çalışıyor demek ki. Beni niye almadın Eko?
Ben artık seni almamayı düşünüyorum çünkü yanlışla bir yere nem çarparım, oyun gider diye korkuyorum.
<clears throat> Oğlum orada var ya, dojlamaya vaktim bile olmadı.
Seni öldürürük mü öldürürük.
Adamlar direkt ultiledi lan. Hiçbir şey yapamadım.
Şimdi gelebilirsin ama. Aşağı doğru gitsek mi acaba?
Şu red'i bir alayım da kanka. Red, red'den sonra bir şeyler yapabiliriz.
Maç gene bizim elimize bakıyor Batu. Az ciddiye alalım. Bekle Lord'u orada bekle bir saniye.
Hmm.
Bir. Beşe kadar sayarım. Üç. Dört.
Burada burada kanka adamlar.
Gelen kalk.
Çimende, soldaki çimende.
Abi, mide gidek mi?
Gidelim. Sür.
Neyse. Şuraya ittirek Batu bence biz.
Oğlum çok yanlış yerde tutuyoruz Lord'u.
Şu Lord'u şurada
Lord'u çok yanlış yerde tutuyoruz, bilgin olsun.
bu Ke- keseriz lan burada, alamaz mıyız? Alırız.
Alırız da yanlış yerde tutuyoruz kanka, oyun biter.
Al bunu, hızlıca gideceğiz zaten. Gel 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 gel.
Hayabusa'ya çarpabilir misin ki? Oha!
Ölme Batu.
Kanka adam ölmedi ve cana bak.
Oyun, oyun bitti. Çuğ gel la.
Oyun bitti. Güzel sattırdın ama sorun yok kanka. Bir şey olmaz.
Vallahi ne sattırdım la.
<clears throat> Yapacak bir şey yok arkadaşlar ya. bir beş iki altı yani ne yapabiliriz ki? Elimizden bu kadar geliyor. Sıkıntı yok. Arkadaşlar kanka eline sağlık bu arada senin de.
Benim de senin de.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Ee, görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.